Arkadaşlar beş ay önce iki bin T L bir bilgisayar toplamıştık. Ee, ben bunu üç bin T L'ye sattım ve arkadaşlar üç bin T L'ye bu bilgisayarı toplamaya karar verdim. İsterseniz hemen sistem özelliklerini anlatmaya geçeyim. Evet arkadaşlar, sistemde bulunan işlemci Ryzen beş bin beş yüz X. RAM olarak da on altı gigabayt Ballistix Sport RAM'lerini kullandım. Sistemde bulunan ekran kartı da Sapphire R X dört yüz seksen Nitro modeli. Ee, anakart olarak da M S I A üç yüz yirmi M A Pro modeli. Ee, arkadaşlar S S D olarak iki yüz kırk gigabayt SanDisk S S D'sini kullandım. Ve hard disk olarak da bir terabayt Seagate hard diskini kullandım. Ee, burada güç kaynağımız Cooler Master'ın değil, Rampage'in bir güç kaynağı. altı yüz volt seksen plus sertifikalı bir güç kaynağı ve kasamızda Rampage'in Red Sky modeli. İsterseniz hemen kasayı toplamaya geçelim. Evet arkadaşlar, sistemde kullanacağımız anakart gördüğünüz gibi M S I A üç yüz yirmi M A Pro modeli. Şöyle arkadaşlar kutu içeriğinden şöyle sticker, ne bileyim C D falan bir şeyler çıkıyor. Bunları bir kenara alalım. Ardından arkadaşlar şu paketi aldıktan sonra arkadaşlar anakartımızı şöyle poşetinden çıkarıp şöyle şu masaya hatta şöyle düz şekilde koyayım. Hı. Şöyle bırakalım arkadaşlar. Ardından direkt Ryzen beş bin beş yüz X işlemcimizi kutusundan çıkaralım. Evet arkadaşlar, işlemcimizi takmadan önce şu çentiği şöyle havaya kaldırdıktan sonra anakartta bulunan üçgen ve işlemcimizde bulunan üçgen aynı yere bakacak şekilde getir. İşlemci, anakart işlemci soketinin üzerine şöyle narince bıraktıktan sonra birazcık şöyle kuvvet uyguladım. Metali indiriyoruz. Ardından, e, termal macunumuzu süreceğiz. Termal macunda bir pirinç tanesi kadar olacak şekilde. Tabii ben onu nasıl ayarlayacağım şu an bilmiyorum. O yüzden şöyle beş nokta yapacağım. Çok sürüyor olabilirim. Evet arkadaşlar, termal macunumuzu sürdükten sonra işlemci fanını takmak için buradaki dört tane vidayı çıkarmamız gerekiyor. Hepsini normal bir şekilde çıkarıyoruz. Şöyle. Çıkaralım. Ardından son vidamızı da çıkardıktan sonra işlemci fanımızı doğru bir şekilde takabiliriz.
Arkadaşlar şimdi işlemci fanımızı takmadan önce e, işlemci fanımızda bulunan sol taraftaki şu A M D yazısının RAM'lere bakmayacak şekilde karşı getirip vida yerlerinin tam üstüne bırakmamız lazım. Evet arkadaşlar, işlemci soğutucumuzun montajını şöyle yapıyoruz. Öncelikle arkadaşlar çapraz noktalardaki vidaları birkaç tur çevirdikten sonra, yani soğutucu anakartı tutacak şekilde çevirdikten sonra şöyle bir kontrolden sonra çapraz bölgedeki diğer noktaları birazcık daha fazla sıkıştırıyoruz. Evet, ondan sonra kalan diğer sıkıştırma yerlerinde tam olacak şekilde sıkıştırıp bırakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tamamen oldu. Ve arkadaşlar şöyle birazcık kaldırırsam, evet, İşlemci soğutucumuzun fanı için arkadaşlar şurayı ben şöyle bir tur e, içinden geçirdikten sonra C P U fan bölümüne şöyle basit bir şekilde takıyorum. Ardından arkadaşlar hemen on altı gigabaytlık RAM'lerimizi takalım. RAM'lerimiz şöyle on altı gigabayt iki bin dört yüz megahertz Ballistix Sport RAM'leri. Böyle şöyle paketten çıkardıktan sonra arkadaşlar geleceği noktaları takmadan önce şu RAM çentiklerini kaldırıp geleceği noktalara iyice bakıp ona göre RAM'lerimizi çift taraftan baskı uygulayacağız. Şöyle arkadaşlar benimki tam buraya oturuyor. Önce biz şöyle iki tanesi. Diğer şekilde yine aynı şekilde bakın. Tam geldiğine geliyor. Yine iki taraftan da baskı uyguladıktan sonra, evet arkadaşlar RAM'lerimiz oturduktan sonra anakartımızı kasamıza monte edebiliriz. Evet arkadaşlar, anakartımızı kasaya monte etmeden önce anakartın kutusundan çıkan şu anakart yan aynasını kasamıza tam oturacağı şekilde takıyoruz. Şöyle benimki bayağı kolay oldu. Evet arkadaşlar, anakartımızın yan aynasını taktıktan sonra hemen anakartımızı tam oturacağı yerlere denk getiriyoruz.
Şöyle birazcık ittirerek tam vida yerlerine getirmesini sağlayabiliriz. Ardından kasamızın kutusundan çıkan vidaları şu şekilde alıp anakartımızı kasaya monte ediyoruz. Arkadaşlar şöyle küçük şapkalı altı tane vida işimizi görecek bizim. O yüzden tam yerlerine getirip bu şekilde vidalayabiliriz. Evet arkadaşlar, anakartımız kasaya tam olarak oturdu. Şimdi hemen güç kaynağını taktıktan sonra anakartımıza kablolama yapmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar kasaya güç kaynağını ve sabit diskini taktım. Ee, birazcık da basit bir kablolama yaptım. Şimdi arkadaşlar şuraya S S D'yi takacağız ve ekran kartını da taktıktan sonra montaj işlemimiz bitecek. Arkadaşlar S S D'miz bu şekilde. Ee, şöyle de dört tane vida kullanacağız bunu arkadan monte etmek için. Öncelikle arkadaşlar S S D'mizi şuradan şu şekilde getirip vida yerlerini arka taraftan oturtup öncelikle iki tane vidayı takacağım. Ardından diğer vidaları takıp tornavida ile sıkacağım. Arkadaşlar S A T A kablomuzu takıyoruz. Bir ucunu S S D'ye, diğer ucunu da anakarta taktıktan sonra S S D'mize güç verecek S A T A kablosunu arka taraftan şöyle verebiliriz. Kabloları biraz şuraya tutalım. Ardından arkadaşlar ekran kartımızı da takıp montajı bitirebiliriz. Arkadaşlar anakartımıza ekran kartını takmadan önce anakartta olan şu çantayı şu şekilde indirdikten sonra ekran kartımızı tam oturacak şekilde yerine oturtturuyoruz. Mümkün nasıl tam şu şekilde. Şöyle baskı uyguladıktan sonra hani ekran kartımızı kasamıza vidalayabiliriz.
Bunun ardından arkadaşlar güç kaynağımızdan gelen sekiz pinlik P C I Express güç bağlantısını ekran kartımızda bu şekilde oturacak bir biçimde yaptıktan sonra bilgisayarımız ilk startı vermeye hazır. Arkadaşlar F P S'imi görmeniz için şöyle bir Dust iki başlattım. Botlarla rekabetçi. Tabi botlar şu an C P U'ya yükleniyor. O yüzden birazdan onları atacağım. F P S değerlerini yine göstereceğim. Bir bakalım. Fight'ta bir gösterelim dedik. Neyse. Hı. Arkadaşlar şimdi bir de şöyle bir botları kickleyelim. Şu şekilde kickledikten sonra F P S böyle. Arkadaşlar yeni yeni güncellemeler geliyor zaten biliyorsunuz. O yüzden F P S değerleri benim için normal. Bu tarz dört yüz gibi F P S'ler görüyor. Tabi rekabetçideyken de yine birazcık düşüş olacaktır. Hemen arkadaşlar diğer oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızın Cyberpunk testine hoş geldiniz. Şöyle arkadaşlar bin seksen pikselde, ayarlar düşükte tabii ki. Şöyle hepsini göstereyim iyice. İşte bütün ayarlar arkadaşlar düşükteyken Cyberpunk'ta yetmiş beş derece, elli altı F P S, elli beş F P S, elli iki. Böyle arkadaşlar bu değerler şöyle birazcık koşalım, F P S'imiz birazcık daha düşsün. kırk dokuzu gördü. Bu tarz F P S değerlerinde gidiyor. Bakalım şöyle. Evet arkadaşlar elli F P S gibi değerlerde. Tabi yani şöyle birazcık zorlarsak, ee, ne desem yedi yüz yirmi piksel gibi ya da bin altı yüzde dokuz yüzü de deneyebiliriz. Arkadaşlar yedi yüzde zaten yedi yüz yirmi pikselde seksen yedi yetmiş sekiz yani. Bu değerleri görüyor genelde. Çok da öyle kötü bir göründüğünü söyleyemem. Son olarak arkadaşlar çok bir F P S değişmeyecek tabi bin seksen pikselden ama yine de şöyle bir bin altı yüzde dokuz yüzü bir deneyelim. Evet, bunda da F P S altmış beş altmış yedi gibi bu değerlerde seyrediyor. Evet, o olmayan silahı ha, reload attı diyecektim. Oyunda zaten arkadaşlar bug'lar bulunuyor. Optimizasyon sorunu var. Yine de arkadaşlar bu bilgisayar için çok güzel F P S değerleri olduğunu düşünüyorum. Tabii arkadaşlar siz de fikrinizi yorumlara belirtebilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.